Evet arkadaşlarım, kaldığımız yerden hadi hemen devam ediyoruz. Ne yaptık? Karadeniz'e dökülen akarsuları konuştuk. Şimdi o zaman Marmara, Ege, Akdeniz'i bir konuşalım. Hadi buyurun. Önce, önce Marmara'ya dökülen diyorum. Bak, Marmara'ya dökülen. Niye? Hocam bir tane var. Bir tane var. Onun için de Marmara'ya dökülen dedik. O kim hocam? Susurluk diye bir akarsu. Peki hemen yerini gösteriyorum. Ondan sonra konuşalım bunu. Şudur, şudur Susurluk. Şurada Simav dağları var. O çevreden doğuyor. Geliyor Balıkesir'den geçiyor. Tam Marmara'ya gidecek. Bursa'dan Nilüfer diye bir çay var. Onu kendine kol olarak alıyor. Gidip Marmara'ya dökülüyor. Ki Nilüfer denilen akarsu da zaten Bursa'nın pisi. O da Bursa'nın pisi. Peki o zaman ne diyeyim ben bu akarsuya? Diyeyim ki, diyeyim ki Simav dağlarından doğar, Balıkesir'den, Balıkesir'den geçer, Bursa'dan, Bursa'dan Nilüfer'i alır. Nilüfer'i alır ve bu akarsu da yine kirli bir akarsu, pis bir akarsudur. E Marmara bölgesinin aktığını düşünürsek çok da temiz olmasını beklemiyoruz zaten. Tamam. Peki o zaman gidelim hadi Ege'ye dökülenlere bir bakalım. Ege'ye dökülenler. Bunlardan ilki gurbetçi kardeşimiz olsun Meriç. Gurbetçi kardeşimiz Meriç. Peki nedir Meriç? Kimdir? Gelin bir tanıyalım hemen, harita üzerinde yerini görelim. Meriç şöyle bir akarsu. Bulgaristan'dan gelir. Dikkat et buraya. Yunanistan ile doğal sınır oluşturur. Ege'ye dökülür. Bunun en önemli kolu da kaynağı bizden olan Ergene Nehri adı verilen bir nehirdir. Bakın şu Ergene Nehri. Şuradan da Meriç geldi. O zaman Meriç için hadi hemen ne varmış ne yokmuş bir not alalım. Diyelim ki Bulgaristan'dan gelir. Dikkat et buraya. Yunanistan ile doğal sınır. Doğal sınır oluşturur.
En önemli kolu Ergene Nehri'dir. En önemli kolu Ergene Nehri'dir. Bu Ergene de bizim pislerden. Meriç'te zaten çok temiz olduğu söylenemez. Ergene'de yine unutmayınız ki Türkiye'nin kirli akarsularından, pis akarsularından bir tanesidir sevgili arkadaşlarım. Peki bizim asıl takılacağımız nokta nerede? Şurada. Bakın ne diyor? Doğal sınır diyor. Arkadaşlarım bakınız şöyle bir şey anlatayım size. Ee, ülkeler aralarında sınır belirlerler. Ne yapar? Hocam bir tel örgü çekerek bir sınır belirleyebilir. Evet olabilir. Hocam bir duvar örerek yapabilir. Suriye sınırını örüyoruz mesela şu anda. Olur. Hocam zamanında mayınlı bölge falan oluşturulmuştu Suriye sınırında kaçakçılığı engellemek için vesaire. Ama burada böyle bir şeye gerek kalmamış. Niye? Niye? Hocam akarsu akmış gidiyor. Akarsuyun bir tarafı senin, bir tarafı benim demişsin. Buna doğal sınır deniyor. Yani eğer herhangi bir coğrafi unsuru sınır olarak kabul ediyorsan buna doğal sınır adı veriliyor sevgili arkadaşlarım. Ve Meriç Nehri de bizim Yunanistan'la aramızdaki doğal sınır. Şimdi hocam peki mutlaka bir akarsu mu olmak zorunda? Doğal sınır dediğinde mutlaka bir akarsu mudur? Hayır. Hayır. Bir dağ sırası da olabilir. Bakın mesela gelin haritaya bir şey göstereceğim size. Şurada, şurada bakınız. Şöyle İran'la aramızda Van Doğusu Dağları diye bir dağlık alan var. Van Doğusu Dağları diye bir dağlık alan. Yani İran'la aramızda dikkat edin bir duvar var. Tamam. İran'la aramızda duvar var. Şimdi İran'la aramızda duvar var ise sevgili arkadaşlarım sınırı herhangi bir yerden çizmeye gerek var mı? Yok. E o zaman Van Doğusu Dağları'nı sınır olarak kabul edersin. Dağın bir tarafı İran, bir tarafı Türkiye olmuş olur. Şimdi ve şöyle de düşünmek lazım bunu. Sonuçta arada bir duvar var. Sınırı nereye kaydıracaksın? Kaydırmak gibi bir durumun da pek söz konusu olmuyor. E onun için zaten İran sınırı Türkiye'nin en eski sınırı olma özelliğine sahip. Ta Karsr-ı Şirin Anlaşması ile belirlenmiş. Sonrasına değişiklik yapılmamış. Böyle bir sınırdan bahsediyorsun. Niye? E doğal sınırların değişme ihtimali daha düşüktür, daha zordur diye bakmak lazım. Bununla ilgili bir soru gelmişti. ÖSYM'nin bir sorusuydu. Öncüller vermiş bir iki üç dört. Hangileri doğrudur diyor. Türkiye-İran sınırı ile ilgili hangileri doğrudur tarzında bir soruydu. Bak şimdi. Diyor ki doğal sınır olma özelliğine sahiptir. Doğru. İran sınırı doğal sınır. Diyor ki Türkiye'nin en eski sınırıdır.
Doğru. Kars-Kırşehir'in anlaşmasıyla belirlenmiş. O da doğru. Diyor ki Türkiye'nin en uzun kara sınırıdır. Ha, o yanlış. Niye? En uzunu Suriye sınırı, İran sınırı değil. O gitti. Sonra kalkmış bir ifadesi vardı bak. Diyor ki, diyor ki sınır su bölümü çizgisinden geçer diyor. Su bölümü çizgisinden geçer. Bu ne be hocam? Heh, işte bu da doğru. Doğru. Ha, şimdi bak. Biliyorum biliyorum. Neler düşündüğünü şu anda biliyorum. Farkındayım. E hocam akarsu yok ki. Su bölümü çizgi, su, akarsu falan yok yani ne alaka bu falan. Anlatıyorum bak şimdi. Bak şimdi. Bir dağ sırası düşün, tamam mı? Bir dağ sırası böyle uzanmış gidiyor dağ sırası. Ve buraya yağış geldiğini düşün. Yağmur yağıyor. Buraya düşen yağış ya bu tarafa doğru akar gider ya da bu tarafa doğru akar gider. Başka alternatifi yok. Doğru mudur hocam? Heh. Dikkat et. Su, suyu bölen, ayıran çizgi sıra dağın zirvesinden geçmiş oluyor. Ha işte buna su bölümü çizgisi deniyor. Evet, akarsuyla ilgilidir ama daha çok dağlarda kullanılan bir ifadedir su bölümü çizgisi. Tamam? Onun içindir ki Türkiye-İran sınırı sıra dağı belirlediği için su bölümü çizgisinden geçen bir sınırdır. Akarsularda, akarsularda bakın bunu e, iki bin yirmi iki yılına kadar hani kullanmaz sanmam falan diye düşünüyordum ama ama e, iki bin yirmi iki sınav sorularını gördükten sonra biraz böyle detaya girdiğini gördüm soruların. E, söylüyorum, olabilir. Biraz detaylı bir bilgi ama olabilir. E, şuna dikkat edin. Akarsuyu eğer sınır kabul ediyorsanız akarsuyun en derin yerinden geçtiği varsayılan çizgi sınır kabul edilir. Ve akarsuyun en derin yerinden geçen çizgiye talvek adı verilir. Tamam. Akarsuyun en derin yerinden geçen çizgi talvek çizgisi olarak anılır ve bizim işte Yunanistan'la Türkiye sınırından bahsederken de talvek çizgisinin sınır belirlendiğini bilmekte fayda var. Anlaştık. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun ve biz Meriç Nehri'ni daha çok biliyorsunuz ki taşkınlarla tanırız. Her sene haberlerde mutlaka duyarız. Bulgaristan baraj kapaklarını açtı, Edirne sular altında kaldı diye haberler mutlaka duyuyoruz. Şimdi bunda Bulgaristan'ın terbiyesizliğinin biraz payı var. Yok değil, tamam, ama Meriç'te taşkın yapmaya çok müsait bir akarsu. Onu da yine konuşacağız. Akarsuların oluşturduğu şekilleri konuşurken tekrar oraya da bir değineceğim. Peki şimdi Ege'deki diğer akarsuları şöyle yapıyorum bakın. Kuzeyde Bakırçay var.
Onun güneyinde Gediz var. Onun güneyinde Küçük Menderes ve onun güneyinde de Büyük Menderes var. Bunları bu şekilde alt alta yazıyorum. Bunlara ortak özellik belirleyeceğim. Yerlerini gösteriyorum. Gelin haritaya. Bakınız arkadaşlarım. Şurada Bakırçay. Şurada hop şöyle Manisa İzmir tarafı Gediz. Onun güneyinde bu Efes Selçuk'un bulunduğu yerde Küçük Menderes ve diğeri de zaten Aydın tarafından devam eden de Büyük Menderes olarak karşımıza çıkıyormuş sevgili arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi o zaman bunlara bir ortak özellik belirteceğiz dedik. Nedir? E şimdi ben Ege'ye baktığımda gördüğüm şey şu. Burası haritada daha çok yeşil renkle gösterilen bir bölge, akarsuların aktığı yerler. O zaman eğim ve yükselti az mıdır hocam? Evet. E şimdi yükselti az ise bu akarsuyun akış hızı ile ilgili ne düşüneceksiniz? Bu akarsularla ilgili yavaş. Güzel. O zaman yazdım. Bu akarsuların akış hızları düşüktür. Akış hızları düşükse aşındırma güçleri azdır. Artı hidroelektrik, hidroelektrik potansiyelleri düşüktür. Artı bunlar böyle kıvrana kıvrana, salına salına akıyordu. Yani bu akarsular menderesler çizerek akar. Yani Türkiye akarsularının genel özelliklerini saydık ya, hızlı akarlar, aşındırma güçleri fazladır, hidroelektrik potansiyeli, istisnalar muhakkak ki var sevgili arkadaşlar. Tamam. Ege akarsuları için bunları düşünebilirsiniz. Daha birçok kez bunları tekrar edeceğiz zaten. Peki azıcık güneyde bir akarsu söyleyeceğim size. Dalaman Çayı. Bu akarsu yaklaşık Ege Akdeniz sınırında yer alan bir akarsu. Bakın yerini göstereyim haritada. Gelin. Hemen yerini gösteriyorum. Şurada, şurada, hop Dalaman'da Dalaman Çayı diye bir akarsu. Tam böyle Ege Akdeniz sınırında yer alan bir akarsu diye düşünebilirsiniz. Hemen öyle belirteyim. Diyeyim ki yaklaşık, yaklaşık Ege Akdeniz sınırıdır. Ve bu akarsu, bu akarsu turistik bir akarsu. Yani nedir hocam? Rafting sporunun yapıldığı akarsulardan bir tanesi diye düşünebilirsiniz. Önemli sayılabilecek özelliği bu. Rafting sporu yapılır. Şimdi hocam akarsuların haritada özellikle yerlerini gösteriyorum. Bir aşinalığınız olsun. Sizler de böyle küçük küçük haritalar çıkartmaya çalışın. Ya da soru çözerken bir akarsu ismi duyduğunda ha şuradaydı ya falan diye böyle anımsamaya çalış. Hatta şıklarda yazılan akarsuları yerlerine yerleştirmeye çalış. Çok faydasını göreceksiniz. Bakın yılın birinde bir soru sordu adam.
Dedi ki, dedi ki aşağıdaki akarsulardan hangisi kaynağını Anadolu'nun iç kesimlerinden alarak kuzeydeki ve güneydeki dağları geçip denize ulaşan akarsulardan biri değildir dedi. Şimdi ne? Diyesi geldi sınava giren arkadaşların. Yani niye? Hocam zaten stres yüklüsün. E şimdi Türkçe çözmüşsün, paragraflar, beyin sulanmış. O ara matematiğe geçtin, yaptım yapamadın, kafanda hala birkaç soruya takılmışsın, duruyor. E tarihe geçtin, o ara beyin sulanması devam etti. Sınavın bitmesine kalmış zaten az bir şey, şu coğrafyadan vatandaşta vurayım geçeyim modundasın. Karşına böyle bir cümle çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi kaynağını Anadolu'nun iç kesimlerinden alarak kuzeydeki ve güneydeki dağları geçip denize ulaşan akarsulardan biri değildir diyor. Ya ne yapıyorsun abi, ne diyorsun sen ya? Bir açık konuş, Allah'ını seversen. Darlama beni diyorsun. Bak, sorunun aslında çok kolay bir soru olduğunu iddia ediyorum. Çok kolay bir soru. Ama cümle biraz karışık. Aslında adam ne diyor? Bak şimdi mealen söylüyorum. Haritaya gidelim mi? Gelin haritaya hadi. Diyor ki aşağıdaki akarsulardan hangisi kaynağını Anadolu'nun iç kesimlerinden almaz, kuzeydeki ve güneydeki dağları geçmez diyor. Bak şuradakiler bu söylediğin şeye uygun mu hocam? Evet. Yani be adam, bu kadar cümle kurana, bu kadar uzatana, bu kadar beni yorana kadar de ki aşağıdaki akarsulardan hangisi Ege'dedir? Desen sorun bitti. Doğru cevabı neydi hocam? Dalaman çayı. Doğru cevap da buydu. Tamam. Yani akarsuyun yerini bilsen şu soruyu çözüyorsun. Ve böyle bir karmaşık cümleyle karşılaştığınızda e, lütfen sakinliğinizi korumaya çalışın. Basit bir sorudur. Muhtemelen dilini ağırlaştırmıştır. Bu şekilde bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Anlaştık. Peki. Haydi gelin bir de Akdeniz'e gidelim. Akdeniz'e dökülenler. Akdeniz'e dökülenler. Köşede Dalaman Çayı'nın hemen güneyinde bir akarsu çıkacak karşımıza. Eşen Çayı diye. Eşen Çayı. Çok öyle mühim aman aman bir akarsu değil. Yerini göstereyim. Önemli bir özelliği yok ama şuradan Seydişehir tarafı, Seydikemer tarafından geliyor. Hocam Antalya'da Kaş, Demre tarafından denize dökülüyor. Finike tarafından. E peki hocam e, bu akarsu için ne bilelim? Hocam turistik bir akarsu. Rafting yapılır. Su sporlarına uygundur diyebilirsin. Su sporları.
Tamam. En uygun, en çok işimize yarayacak kısmı belki bu olur. Onun dışında çok da öyle aman aman bir özelliği yok bunun. Peki şimdi Antalya merkeze gidiyorum. Antalya merkez. Antalya merkeze doğru gittiğimde Aksu diye bir akarsu çıktı karşıma. Aksu. Hocam bu nasıl bir şey? Bak gel, gel. Şimdi dikkat et. Şurada bir göl var. Bu göl Eğirdir Gölü. Eğirdir Gölü'ne dışarıdan dereler, çaylar, maylar vesaire geliyor. Eğirdir Gölü doluyor, doluyor, doluyor ve taşıyor. Sonra bu gölden bir su çıkıp güneye doğru akmaya başlıyor. Buna gidegen ya da göl ayağı deniyor. Akıyoruz güneye doğru. Şurada bir çukurluk daha var. Bu sefer sular oraya doluyor. Doluyor, doluyor, doluyor. Yeni bir göl oluşuyor. Adı Kovada Gölü. Sonra, sonra o gölde taşıyor. O gölden de bir su çıkıyor. İşte o çıkan su Aksu'dur sevgili arkadaşlar. Şimdi o zaman Aksu'da ne mevzu var? Şu var. Bu adam dikkat ederseniz kaynağını gölden alıyor. Eğirdir ve Kovada göllerinin gidegeni aslında bu. Unutmayınız, unutmayınız. Bir gölün dışarıya akıntısı var ise o gölün suları tatlıdır. Kesin. Dışarı akıntı yok ise acı olabilir, tuzlu olabilir, sodalı olabilir, ne olduğunu bilmiyorum. Ama dışarı akıntı var ise kesinlikle ve kesinlikle gölün suları tatlıdır. Bu kural. E o zaman niye? Niye olduğunu da söyleyeyim. Gölün suları sirküle içerisinde sürekli. Sirkülasyon yaşanıyor. Geliyor su, gölün içerisinde bir devir daim yaşanıyor, çıkıyor gidiyor. Gölün suları sürekli yenilendiği için de tatlı hale geliyor şeklinde bakmak lazım buna. E şimdi o zaman ne oldu? Bu Aksu minnoşu kaynağını Eğirdir ve Kovada göllerinden alarak göllerin sularını tatlı hale getirmiş oldu. Değil mi? Evet. Hadi yazalım o zaman onu. Diyelim ki, diyelim ki kaynağını Eğirdir ve Kovada göllerinden alarak, göllerinden alarak göllerin sularını tatlı hale getirir. Sularını tatlı hale getirir. Hı. Benimle birlikte siz de böyle not alarak gidebilirsiniz. Olur. Veyahut da, veyahut da e, soru bankasının üzerinde Q R kodlardan bir tanesi, bir sürü Q R kod var. Onlar içerisinde bir sürü seçeneğiniz var. Bunlardan bir tanesi sevgili arkadaşlarım benim video ders notları. Yani burada anlattığım şeylerin yazılı olarak elinize geçecek hali. O Q R'ı okutarak da o video ders notları üzerinden de takip edebilirsiniz. İsterseniz çıktısını alıp isterseniz dijital ortamda da takip edebilirsiniz. Öyle bir imkanınız da var. Yazmayı sevmiyorsanız eğer. Ama ben yazmanızı tavsiye ederim. O da ayrı bir konu. Peki.
Göllerin sularını tatlı hale getirmiş. Çok güzel, harika. Peki başka bir akarsu yine söyleyelim. Bak onun yakınında. Çok güzel ama ya vallahi. Köprü Çayı. Köprü Çayı. Birçok arkadaşım gitmiştir, görmüştür diye düşünüyorum. Nerede? Gel hemen, gel hemen göstereyim. Manavgat. Bak şuradan şöyle, şey pardon özür dilerim. Manavgat'ın batısında Serik tarafında bir akarsu şöyle Antalya merkeze yakın Köprü Çayı diye bir çay sevgili arkadaşlarım. Turistik olma özelliğine sahip. Sahip. Şimdi burada yine rafting, su sporları, dur hatta onu ekleyeyim. Su sporları diyebilirsiniz. Tamam, eyvallah ama ama hocam bunun o Toroslara doğru olan kısmında, yukarı kısmında bir kanyon vadisi var. Köprülü Kanyon diye. Uf, fena, fena. Aynı zamanda Milli Park alanıdır zaten. Köprülü Kanyon Milli Parkı. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer. Hocam tam foto çekmelik. Bak tam foto çekmelik. Ama bak dikkat et. Profil fotosu. Ya öyle story falan değil. Profil fotosu. Öyle bir yer. Yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka gidin görün derim. Köprülü Kanyonu özel bir yerdir. Peki şimdi yine özel bir akarsudan bahsedeceğim size. Özel bir akarsu. Yine Akdeniz'deyim. Az daha doğuya gittim. Nedir hocam? Manavgat diye bir akarsu. Manavgat. Oh my god. Oh my god. Nedir bunun olayı hocam? Bakın gelin. Hemen gösteriyorum. Şu arkada Geyik Dağları vardı biliyorsunuz dağlar konusundan. Geyik Dağları'ndan doğuyor, geliyor şöyle Manavgat'tan denize döküldü. Şimdi baktığın zaman kısacık bir akarsu bak, küçücük bir akarsu. Bu akarsu bütünüyle dikkat ederseniz Akdeniz iklim bölgesinde akan bir akarsudur. Akdeniz iklim bölgesinde akıyor. Akdeniz ikliminin özelliği neydi hocam? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Heh, o zaman bu akarsu yaz döneminde beslenemeyecek, su seviyesi iyice düşecek, kuruma noktasına gelecek. Yani rejimi düzensiz olacaktır. Doğru mu? Evet ama değil işte. Değil. Yani yaz döneminde bu akarsuyun seviyesi çok fazla düşmüyor. Kuruma noktasına gelmiyor. Nispeten rejimi düzenli hale geliyor. Niye? Çünkü bu akarsu karstik kaynaklarla besleniyor. Yeraltı sularıyla besleniyor çünkü. Özel bir akarsudur, dikkat. Bakın nasıl yazıyorum? Şöyle belirtiyorum onu. Diyorum ki yarı kurak iklim bölgesinde Yer almasına rağmen, yer almasına rağmen karstik kaynaklarla, karstik kaynaklarla beslendiği için nispeten rejimi düzenlidir. Farklı bir akarsu, özel bir akarsu. Manavgat, oh my god. Tamam, özel. Dikkat edelim Manavgat çayımıza, ırmağımıza. Peki azıcık daha doğuya doğru gittim. Kim çıktı karşıma? Göksu. Göksu diye bir akarsuyumuz var Mersin'de. Hemen gösteriyorum yerini. Bakınız, Orta Toroslar doğdu, gitti, Silifke deltasını oluşturup denize dökülen bir akarsu. Hemen ona da en önemli özellik olarak şu anda görülen en azından Silifke deltasını oluşturabilir diye yazalım. Silifke deltasını oluşturur. Şimdi burada bu, bu kısımda burası yeterli. İleride yine dediğim gibi o kalkınma planlarını ve projelerini bahsedeceğim, anlatacağım size. Orada mesela bunun kaynağına yakın kısmında Karaman Ermenek tarafından su alınıp Konya Ovası'na aktarılıyor. Konya Ovası projesi kapsamında Mavi Tünel adı verilen bir hatla aktarılıyor Göksu Nehri'nin suları. E orada bir daha mevzu bahis ederiz Göksu'yu, bir daha konuşuruz. Ama şu an için Silifke evet yeterli. Peki az daha doğuya doğru gittiğimde iki minnoş bacı çıktı karşımıza. Kim bunlar dersen tabii ki Seyhan ve Ceyhan bacılar. Seyhan Ceyhan bacılar. Evet. Peki hocam bunların olayı ne? Bakın göstereyim. <coughs> Şimdi bunlardan öncelikle Seyhan. Abla olanı Selvi Boylum Seyhan. Hocam e, Sivas'ın güneyinden Uzun Yayla diye bir yer vardı hatırlıyorsunuz. Oradan doğuyor. Geliyor Tahtalı Dağları'ndan geçiyor. Ala Dağlar'dan geçiyor. Geliyor Çukurova, hop denize döküldü. Bunun bacısı Ceyhan Elbistan tarafından geliyor. Oradan kaynağını alıyor. Geliyor Maraş'tan geçiyor. Osmaniye'ye gelecekmiş gibi yapıyor, vazgeçiyor de geri dönüyor. Ondan sonra gidiyor Çukurova, oradan denize dökülüyor. Bu akarsuyumuzda Seyhan, Ceyhan bacılar. E o zaman bakın şöyle yapayım. Seyhan için diyorum ki uzun yayladan doğar. Ceyhan için diyorum ki El, Afşin, Elbistan tarafından doğar. Doğar. Peki bunların ortak yanı ne olabilir hocam? İkisini bir arada konuşuyoruz da. Heh. Bunların ortak yanı hocam Çukurova'yı oluşturur.
Çukurova Deltası'nın oluşması bunlar sayesinde. Türkiye'nin en büyük deltasını, en değerli tarım alanlarından birini bize hediye etmişler. O zaman ne diyeceğiz? İyi ki varsınız Seyhan Ceyhan bacılar. Değil mi? Evet. Çok minnoşlar. Doğru. Peki. Bir tane de buraya dökülen son akarsuyu söylüyorum şimdi. Asi diye bir akarsu var. Asi. Hmm, adı da biraz zaten belli. Peki gelin hemen göstereyim. Lübnan'dan gelir. Suriler'den geçer. Dikkat et buraya. Bakın şura ve şura arasında. Yani şu kısacık bölgede doğal sınır olma özelliği var. Türkiye-Suriye sınırı oluşturur. Sonra Hatay'a geçer. Oradan da gider Samandağ tarafından denize dökülen bir akarsu. Tamam. Şuraya dikkat edin. Yani bir doğal sınır olma özelliği vardır bu akarsuyun. Hemen yazıyorum. Diyorum ki Lübnan'dan doğar, Suriler'den geçer, kısa bir doğal sınır oluşturur, Hatay'dan dökülür. Hatay'dan dökülür. Arkadaşlarım, ha onu söyleyeyim, oluyor. Arkadaşlarım çok soruyor. Hocam diyor ters akar değil mi bu? Ters akar. Nasıl ters diyor ya? Ne bileyim ters diyor. Ters. Şöyle yönü itibariyle ters. Yani şundan bahsediyoruz. Buraya gel lütfen. Şu alandaki akarsulara dikkat ederseniz bakın şu alandaki akarsular hep kuzeyden güneye doğru akıyor. Kuzeyden güneye doğru ama Asi güneyden kuzeye doğru akıyor. Yani yön itibariyle ters olan bir şeyden bahsediyoruz. Yoksa akarsu böyle hocam aşağıdan doğmuş dağa doğru bir akıyor, bir akıyor ana falan bir durum yok. Öyle bir şey değil yani. O ters akması mevzusu. Ama asıl dikkat edeceğimiz nokta şu. Bizim bu hani Asi'de e, sık sık taşkınlar yapan bir akarsu ve bu akarsu da Suriye'nin pisi. Heh, Suriye'nin pisi. Suriye'de bütün pisliği ne var ne yok buna katıyor, gönderiyor. Ara ara taşıyor bizim Amik Ovası'nda. Amik Ovası komple bunun sularıyla kaplanıyor. Havaalanı havaalanı o bölgedeki sular altında kalıyor. Hatay Havaalanı bilmem ne falan filan. E şimdi baktığın zaman o böyle etrafa yayıldığında hani bir nevi böyle doğal gübreleme falan. He? Surilerin katkılarıyla doğal bir şekilde gübreleniyor buradaki e, tarım arazileri falan diye de e, Düşünmek istemiyorum, evet. Doğru. Ama bunun da kirli bir akarsu olduğunu, pis bir akarsu olduğunu, taşkınlar yaptığını da yine bilelim. Tamam, anlaştık. Peki. Akdeniz'e dökülen akarsular da işte böyleydi arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda Basra Körfezi'ne dökülenler ve Hazar'a dökülenleri konuşacağız. Akarsularımızı tamamlayacağız. Ondan sonra da göllere doğru devam edeceğiz zaten. Haydi sonraki videoda görüşürüz arkadaşlarım.